Senin için en iyi ultra geniş açı lens hangisi? Cevabını bu video serisinde bulacaksın. Herkese merhaba, ben Samet Güler. Son üç haftadır ultra geniş açılı lensleri ele aldık. on altı milimetre sabit, on beş otuz milimetre zoom ve yine on beş otuz beş milimetre lüks lensleri gördük. Üçü de aynasız kamera lensi. on altı milimetreyi işlediğimiz videoda farklı odaklama motorlarından söz etmiştik. D C, S T M ve U S M. Artık farklarını biliyor olmalısınız. İzlemeyenler o videoyu izleyip aralarındaki farkları öğrenebilirler. Linki açıklama bölümünde. on beş otuz beş milimetre nano U S M motorlu bir lens hatırlarsınız. Yani hem U S M gibi hızlı netliyor hem de S T M gibi sessiz çalışan yumuşak geçişli bir odaklama özelliğine sahip. Bu lenste de aynı odaklama motoru kullanılmış. on dört otuz beş milimetre lüks bir lens. Peki onu on beş otuz beş milimetreden ayıran özellik ne? Birincisi açısı biraz daha geniş. İkincisi en açık diyaframı f iki sekiz değil f dört. Bu yüzden biraz daha ucuz ama en azından sabit. Lüks olmayan lenslerde zoomladıkça diyafram kısılıyor biliyorsunuz. Bunda enstantane süresini ve I S O değerini değiştirmenize gerek kalmıyor. beş buçuk kademeli görüntü sabitlemesi var. Kamerada I B I S varsa bu avantaj yedilere çıkıyor. Lens küresel olmayan kaliteli camlar ve optik kaplamalarla donatılmış. Netlikte ve keskinlikte oldukça iyi ve tabii ki kontrol halkası olmazsa olmazlar arasında artık. Bu lensle dar alanlarda birçok detay yakalayabilirsiniz. Mimari, iç mekan, N D filtreli manzara, video, içerik üretimi, şehir mimarisi, kırsal yaşam gibi alanlarda kullanabilirsiniz. En yakın odaklama mesafesi yirmi santimetre. Aslında bu lensi vlog içinde düşünebilirsiniz. Çünkü on beş otuz beş milimetreden daha küçük. En açık diyaframı dört olduğu için astrofotoğrafçılıkta önermiyoruz. Şimdi arkadaşlar Taksim'in en güzel kiliselerinden bir tanesindeyiz. Gördüğünüz gibi. Gelin isterseniz on dört otuz beş milimetre lensimizle burada birkaç çekim alalım. f dört diyafram aralığı bizi kurtaracaktır çünkü ışık yeterli. Gelin şöyle tam ortadan güzel bir çekim alalım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle köşe bucakta kalmış güzel bir kiliseye geldik. Kırım Kilisesi burası. Buranın açısı dar böyle. Burada elimizde on dört otuz beş milimetre lensle birlikte birkaç tane çekim alacağız. Diyafram değerimiz dörtlerde ama makinem R beş. I S O'dan yana hiçbir sıkıntı yok biliyorsunuz. O yüzden bu dar alanda güzel birkaç tane çekim alalım. Bakalım neler çıkacak.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir festivale denk geldik. Ama biz çalışmaya devam ediyoruz. Şu anda takılı olan lens on dört milimetre arkadaşlar. on dört milimetre açıyla çok güzel vlog çekimleri de yapabiliyorsunuz. Evet, bayağı geniş gördüğünüz gibi. on dört milimetre f dört olmasına rağmen bayağı keskin arkadaşlar bu arada. Evet, vlog çekimleri için gayet uygun. Lensi crop sensörlü bir kamerada kullandığınızda açımız yirmi üç elli altı milimetre şeklinde daralıyor. Bir önceki videoda ne demiştik? Geniş açılarda kenarlarda vignette oluşur demiştik. Aynı durum bu lens için de geçerli. Zoomladıkça vignette etkisi azalıyor. Ya kendiniz köşeleri croplayacaksınız ya da Camera Raw veya Lightroom programlarında otomatik düzelttireceksiniz. Sahilde güzel bir ortama geldik. Festivale de denk geldik. Şimdi iki lensimizle uzun pozlama denemesi yapalım. Bir tanesi on beş otuz beş, biliyorsunuz iki sekiz diyaframa kadar açılıyor. Öteki on dört otuz beş, o da dört diyaframa kadar açılıyor. İkisiyle de bir uzun pozlama çekimi yapalım. Etrafındaki verdikleri vignette etkisine bakalım. Sonra bilgisayarda nasıl gidereceğiz hep beraber görelim.
Gördüğünüz gibi çok patlak bir alan ve karanlık bir alan. Çok güzel bir açı bizim için. Şimdi on beş otuz beş milimetre lensimize on dört otuz beş milimetre lensimizi deneyeceğiz. on beş otuz beş milimetre lensimiz iki sekize kadar açılıyor biliyorsunuz. on dört otuz beş ise dörde kadar açılıyor. Şimdi gelin her ikisiyle de bir çekim alalım. Tabii ki on dört otuz beş milimetre daha geniş çekecek. Bizim için daha avantajlı ama dinamik aralıkta nasıl hep beraber görelim. Evet, sıra geldi geniş açı serisinde işlediğimiz bu dört lensin kıyaslamasına. Hangi çekim türü için hangisi uygun? Gelin kısa bir toparlama yapalım ve sonra da videomuzu bitirelim. on altı milimetre sabit. Diyaframı iki sekize kadar açılabiliyor. Astro, video, vlog, seyahat, mimari, düşük ışıkta şehir, manzara veya kırsal yaşam için ideal. S T M motora sahip. Küçük olması full frame sensörlü kameralarla vlog çekimleri yapmayı kolaylaştırıyor. Crop sensörde açı yirmi beş nokta altı milimetre şeklinde daralıyor. on beş otuz milimetre zoom lens. on altıdan biraz daha geniş ve farklı odak aralıkları sunuyor. Ancak açık bir diyaframa sahip değil. Sürekli düşük ışıklı çekimlerde ideal olmayabilir. S T M motorlu olduğu için gündüz video, içerik üretme ya da vlog kayıtlarında değerlendirebilirsiniz. Bunun dışında mimari, mekan, emlak, manzara, kırsal yaşam, şehir ve seyahat gibi türlerde de kullanılabilir. Düşük ışıkta çekecekseniz I S düğmesini açıp enstantane süresini uzatabilirsiniz. on beş otuz beş milimetre lüks lens. Bu profesyonellerin lensidir. Pahalıdır. Astro, N D filtreli manzara düşük ışıklı mekanlar için tercih edilebilir. Çünkü diyaframı sabit ve f iki sekize kadar açılabiliyor. Bunun dışında diğerleri gibi içerik üretme, video, gece şehir ve diğer manzara türlerinde de kullanabilirsiniz. Bütçeniz varsa bu lensi tercih edin derim ama hacimli olduğunu da unutmayalım. Crop kameralarda açı yirmi dört elli altı milimetre şeklinde daralıyor ve on dört otuz beş milimetre Lüks lens. Bu da fiyatından ve özelliklerinden ötürü profesyonellerin lensidir diyebiliriz. Bir öncekinden en büyük farkı en açık diyafram değerinin f dörtte kalması. Diğer fark on altıdan da on beşten de daha geniş olması. Bu da neye sebep oluyor? Kenar köşelerdeki kararmaların artmasına. Programda gideriyoruz. Emlak, manzara, şehir, mimari, video, dar mekanlar, içerik üretme, kırsal yaşam gibi türler için uygun.
Genelde soruyorsunuz arkadaşlar on dört, on beş, on altı milimetre ne kadar fark ediyor hocam diye. Şimdi bu tarz böyle mimari yapıları böyle geniş lenslerimizle çekebiliyoruz. Gelin isterseniz üç lensimizi burada çekelim. Aralarındaki odak farkını hep birlikte görmüş olalım. Şöyle güzel meşhur bir açı var. Size on dört milimetre, on beş milimetre, on altı milimetrenin açılarını gösterebileceğimiz bir alandayız. Gelin üç lensle deneyelim. Açı farklılıklarını burada görmüş olun.
Sizler için lensleri anlatmaya devam ediyoruz. Şu anda Büyükçekmece'ye geldik. Büyükçekmece'deki Sancaklar Camii'ndeyiz görüyorsunuz. Bu arada sizin için İstanbul'un dört bir yanını dolaşıyoruz görüyorsunuz. Lütfen beğen butonuna basmayı da unutmayın. Bazen soruyorsunuz hocam on dört milimetre mi, on beş milimetre mi, on altı milimetre mi? Şimdi Sancaklar Camii çok minimalist fotoğraflar veren bir cami. Tavanı gayet güzel. Şimdi içeriye girelim. Hem on dört milimetre ile hem on beş milimetre ile hem de on altı milimetre ile bir çekim alalım. Peki crop sensörlü makinelere sahip olanlar bu ultra geniş açılara hiçbir zaman sahip olmayacaklar mı? Sürekli lensi cropluyor diyoruz. yirmi dördün altına düşemedik bir türlü değil mi? Şimdilik tek çözüm adaptörle E F bir lens kullanmak arkadaşlar. E F S on yirmi iki, E F S on on sekiz veya E F on bir yirmi dört milimetreyi öneriyoruz.
Geniş açı lenslerimizi teker teker denedik ve çektik. Ya hocam hiç manzara çekmediniz ya anlatırken falan diyorsunuzdur şimdi. Ama bizi tanıyanlar bilir arkadaşlar. Ben on dört milimetreyi, on beş milimetreyi, on altı milimetreyi zaten hep manzara fotoğraflarında kullanıyorum. Uzun pozlama çok çekiyorum ve hep manzara fotoğraflarında kullandım bu zamana kadar. Size şunu göstermeye çalıştık. Yalnızca manzarada değil, gördüğünüz gibi mimari çekimlerde, portre çekimlerinde ve birçok çekimde on dört, on beş, on altı milimetre açılarını kullanabiliyoruz. Özellikle belgeselciler bile bu lensleri kullanıyorlar. Sizleri de bunları göstermeye çalıştık. Umarım ikna etmişizdir.
Bu bilgilere rağmen yine de emin olamıyorsanız kiralama yoluna gidebilir ve test edebilirsiniz arkadaşlar. Farklı bir seride buluşmak dileğiyle. Beğen butonuna basmayı unutmayalım lütfen.